Arkadaşlar, ben Yudo50. Bugün sizlerle birlikte galiba bir steal a brainrot güncelleme videosu çekiyoruz. Evet, bugün güncellemeye biraz saat kaç lan? Saat 9 olmuş. Saat 9 gibi girdim, böyle bir 10 dakika sonra açtım yayını.
Abi
Buyur.
ha, pardon. Pardon pardon.
Tamam.
Oy, ben bir an 10-10.
Bugün yanımda Void It's My Blood var. Tabi ismini değiştirdi. X alt X koymuş, neyse. Evet. Bugün sizlerle beraber şunu aldık bu güncelleme içerisinde. Ben bayağı bir laga giriyorum belli. Evet, açalım mı?
Hı. Açalım.
Açalım bakalım. Bu like atanlara gelsin.
Ben içinde Los Kombinasyons olacağını düşünüyorum. Oh!
Oha, Los Job Job Sahur mu var? Ya ya senin şom ağzın.
Ah!
Sen o gün bak bana söyledin ya. Of, sat bunu.
Ben demiştim. <laughs>
Ama Los Bombinitos diğer şeyde değil miydi, Taco'da? Taco demişim, pardon.
Hayır.
Admin blokta.
Taco'da o yok. La, La Grande var.
Pardon. La Grande. He.
Yok, onda birisinde La Grande vardı.
He. Ha, bu arada şey neydi?
Hangisinde La Grande vardı?
Bir bakalım. Lassis var. Tüh.
Dur bakalım.
Şey yok. Bana şey lazım. Adı neydi?
Los Kombinasyons olsa yapabilirdik.
Yok. Combination değildi. Abu neydi? O dindindunlarla yapılan var ya.
Ha.
Bana o lazım ya.
Frigo la.
Aynen, galiba o. Frigolalala.
Tamam.
Da benim çok lagım var sürekli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı atıyor. Ben ne kadar bak gördünüz, çıkışa attı beni. Evet. Job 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 sahur lazım mı sana?
Los İyi, olur. Aslında yok ya. Boşuna yer kaplıyor bende.
İyi, tamam o zaman. Peki o zaman bu job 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 sahur like atanlara verelim. Veriyorum, evet, like atanlara veriyorum arkadaşlar. Sen like attın mı lan? He? Attın mı sen?
Abi attım da ben de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Gel abi.
Pardon. <laughs> Nasıl bir şey yapmak istiyorsun?
Gel abi. Gel abi.
Geliyorum.
Ben de şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Söyle.
Sana like atıp abone olanlara 13 milyonluk La Cucaracha.
Ben kendi kendime like attım.
Sen al abi onu. Sen verirsin.
Sen sıkıntı etme, ben kendime like attım.
<laughs>
Ama bak beni sürekli geri atıyor, sinirim bozmaya başladı. Heh, tamam. Sen sıkıntı etme, ben like attım.
Evet arkadaşlar, bu arkadaş sözün oğlum nereye gitti?
Sen.
Ha doğru, şeye gitti. Aşağı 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 aşağı. La cucaracha.
Yo aşağıda oradaydı doğru.
Oha, saniyede 1.90 B kaldı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. 13 milyon. Doğru söylüyor.
Oyunda olursanız
Like atıp abone olursanız bir çekiliş yapacağım. Tamam mı? Böyle short videosunda. Kesinlikle. O çekilişte çıkan kişiye direkt vereceğim. Ama like'ınız çok önemli. Böyle attığım videoyu 15 ya da 20 like gelmesi lazım onun için. Ki bunu vereyim size. Gelir mi sence? Gelir mi video like? Gelir mi?
gelir gelir. Kesinlikle.
Ben de inanıyorum. Bakın. Bunlar benim gözdelerim. İsterseniz veremem. Kusura bakmayın. Tamam. Hani bu admin bir şey yapmıyor.
Bir şey daha yapmaz ya. O büyük ihtimal buçukta şey yapar. 2-3 bir şey yollar. Ondan sonra bir de atmaya başlar. Ay bir de diyorum ya. Onda.
Aa, bug'a girdim ben. Sürekli tıklıyorum. Görüyor musun? Ama bak dur dur.
Durayım durayım durayım.
Bak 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 bak. Ta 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 bak nakış nakış basıyorum. Görüyor musun? Sen de görülüyor mu?
İşlemiyor ki.
Sen de görülüyor mu?
Görüyorum. Baga girdim. Ah şimdi dondum. Daha da basabiliyor mu?
Deneyeyim. Yok, az önce saniyesi dolmuştur, ondandır. Bay bay. Sınıftaki kız şaka yapmıştır o sırada ben. Görüşürüz. Evet. Evet, ta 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 sahur. T T T sahur. K K K sahur. Başka? Allahu Ekber.
Titi Sahur.
Gelir mi? Gelir mi sence?
Gelir. Kesinlikle. Titi Sahur bu arada epik.
Harbi mi?
Ama asla gelmiyor. Benim indeksimde bile yok. 119 brainrot'um var indekste ama şey yok. Titi Sahur.
TTT değil la. Boruya benzer sahur şey değil mi işte?
Yok. Hayır hayır. Titi Sahur şey kare şeklinde. Ay dikdörtgen.
İt ört gel. <laughs>
<laughs>
Oo, Ebony One. Ebony One nereden çıktı la? Oo, ker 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 gur gur.
Bu arada yani ben görüyorum buradan abone olmayanlar da var.
Aynen.
Görüyorum.
Aynen.
Ne oluyor ya? Benim bir şeyimi çalıyorlar.
<laughs>
<laughs> Acaba kim çalıyor?
Tanımıyoruz.
Hırsız.
Yok ya, ayıp ediyorsun. Oo, havaya uçtu mu? Bak şimdi bu 1.3 milyonluğu sat bence. Gerçekten.
Abi Perito Burrito alacaksın mı? İstiyor musun?
Nerede? Hani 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 hani.
Aşağıda istediğinden bir tanesini alabilirsin. Aşağıda alt kat. Alt kat. John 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 Sahur. Gel bak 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 burada burada burada.
Aa, almadı ya. Evet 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 evet.
Bak bak.
Bug'a giriyorum. Evet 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 evet.
Hayır o değil. O değil. O değil. O değil. <laughs> Şu. Şu.
Ya ben bunu neydim ya?
Şu ikisi bak. Perito Burrito.
La karker karkur. <laughs> Bu arada karker combination çıkarsa yapıyoruz, tamam mı?
La karker kar çıkması gerekmiyor muydu?
La sahur karker kar sahur karker kar mıydı? Öyle bir şeydi. La karker kar öyle bir, neydi unuttum ismini.
La karker kar kombinasyon değil mi?
Aynen aynen aynen. O çıkarsa işte bir tane ta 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 sahur lazım. O da easy zaten.
Hayır sen la sahur kombinasyon diyor.
Aynen aynen aynen.
Abi.
Evet arkadaşlar, etkinlik başladığı zaman hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, etkinlik başlıyormuş ve bunu verdi. Bunu bu sefer Void kardeşimiz açacak. O yüzden giderken izleyelim. Değil mi Void kardeşim?
Evet.
Evet, gidiyoruz.
O arkadaki brainrot'a ne olmuş? Ha, parçalanmış.
Allah Allah. Ben almadım.
<laughs>
Aa, oyunum donuyor. Oyunum çok kötü donuyor. Bir dakika bekle, oyunum kendine gelsin arkadaşlar.
Buraya
Takipçim bekle. Bekle canım benim. Bekle, bekle, bekle. Lag var, bayağı lag var. Bayağı kişi serverlarda. Aha bak yazıyor da zaten. <gasps> 70 geliyor.
Los 67.
Aç bakayım.
Açarsam bunun içinden çıkıyor. Bir dakika.
Aç, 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 aç.
Açtım.
Aha. Çok lag var.
Ya.
Los Ocalitos.
No, no good. Not good.
Oh shit, not cool. Bir dakika, buraya craft makinesi düzeldi mi? Aynen düzelmiş. Oğlum Turbo 4000 ne ya?
Turbo 4000 mi? Ben onu yaptıydım, sattıydım. Çok kötü bir brainrot.
Picconetto Makinetto.
Hız treni.
Hız treni. <laughs> Evet, verecek mi? Verecek mi? Verecek mi?
Evet. Oha oha. Los Lucky Blocks. Alalım hemen.
Bir dakika bekle, açma açma sakın açma.
Açmayacağım, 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 açmayacağım.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar, bunları sizin için açıyoruz. Evet, gelsin bir kendisi. Üst kata, üst kata, üst, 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 üst. You can, 4.
4 kart.
Evet arkadaşlar, yeni karkerkar şeyi geliyormuş. 4 tane karkerkarla yapılıyormuş. Tüh. Evet, açıyorum.
Ne? Musical chairs geliyormuş.
Evet, 3.
Sandalye.
Hoppa. Evet, 67 87 87.
Hadi. Aa, güzel güzel güzel.
Oo, istediğim geldi. İstediğim geldi. Çok iyi, istediğim geldi.
Evet. Şimdi sana vurmam yok mu abi?
Seni yerim. Şimdi bir dakika.
<laughs> Yeme.
İstediğim geldiğine göre şurası Los koleksiyonum benim.
Tamam ye. Yeter ki yeme.
Odin Dindun'la değişir misin lütfen?
Alt kat. Hayır.
Pardon, yanlış oldu, özür dilerim.
Ya, oha oha ortaya gel.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel.
Aa, ortaya ne oluyor orada? Aa, Lakarker.
Ne bu?
Aa, Lakarkerko combination bu. Şey, combination demişim.
Hayır hayır, lakar sadece.
Şey, etkinlik bu.
Ne işe yarıyor bu?
Hiçbir fikrim yok.
Oturuyoruz.
Oturayım mı? Dur, oturabiliyor muyum? Aa, dur, ben oturacağım. Dur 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 dur.
Hayır. Şarkı açılacak. O durunca oturacağız.
Tamam dur, sen dur. Oturayım ben bakayım. Video çekeriz çünkü kardeşim benim. Bakalım, evet bunu
Hayır. Elendin diyor.
He, çünkü video şeyin <gasps> Hay.
Dur, alalım, gitmesin bu, gitmesin. Alalım dur. Dur abi ben alayım, bakarız sonra veririm ben sana.
Los. Aa, Los Carcaritos.
Ne? Aa, o benim. Dur. Abi sen onu takipçilere göster, ben geliyorum.
Aa, vurdu. Vurdu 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 vurdu. 4,5 milyon.
Tamam dur dur. Bir dakika. Bu
Onu al, onu al, onu al, onu al, onu al. Onu al.
lazım.
Onu al, onu al.
Bunu çevirmemiz lazım.
Dur hemen hemen.
Bunu çevirmemiz lazım. Gel gel. Sen
Almadı. Almadı. Yerin yok dedi.
ya.
Yerim var da şey, kırmızı bir şey.
Tamam. Yeninsin abi.
Bir dakika. Bir dakika.
Açıyorum abi gel.
Bunların hepsini aşağı atacağım, tamam mı? Ha. Çünkü alttaki yazılar gözüksün.
Gel açıyorum. Hadi.
Aa, Taco şarkısı gitmiyor.
Tamam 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 tamam. Aa dur dur dur, evet geldi.
Bir dakika. Bunun yüzünden ben şarkıyı kapatacağım ya.
Evet. Şarkıyı ben de mi kapatsam? Yok, benimki açık kalsın ya.
It's raining tacos. Ben size söylüyorum arkadaşlar. Taco sakato. Neydi lan? Unuttum. <laughs> Bak konuşuyor konuşuyor. Gelecek şimdi.
Bir dakika açayım.
Bak Flurta'yı vuracak. Flurta'ya geliyor. Vurmadı. Hayret. Çok konuştu. Boş konuşuyor. Yuu. Yuu. Evet. Yudo50'ye oy verenler. Bu onu boş verin. Yudo50'ye oy verenler.
Koko,
Coco Fanta'ya vurdu biliyor musun? Tak. Neyse. Evet. Bana oy verenler var mı arkadaşlar? Canlı yayın isteyenler, canlı yayın isteyenler. Evet, hiç kimse istemiyormuş.
Abi
Heh.
yerini boşalt. Döndürmemiz lazım bazı brainrotları.
Yo yo, yerim boş boş.
Dur bir dakika ben Karker Kar sonra bak.
Üst katım neredeyse baya boş.
Bir dakika. Karker Kar sonra bakayım ben bir.
Üst katım neredeyse hiç dolu değil.
Oo. Los Tortus mu?
Los Tortus mu? Nereye geldi?
Şey. Aa, iki tane dragon. Dur yapabilirim. Yapabilirim abi dur.
Yap yap.
Yapacağım.
Sende var, sende var. İki tane Dragon Fruit'ini var sende. Hem de üst katta.
Dur.
Çabuk çabuk çabuk.
Yan hesabımda. Yan hesabımda. İkisinin de efektli olması lazım. Dur.
Aha geldi. Geldi.
Aramayın. Allah için aramayın ya.
Eyvah. Oyunum biraz kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın oyundan.
Ana. Mana.
Aa, bizim yengeçler var.
Mana.
Din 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 din.
Mana.
Bu nasıl güzel lan?
Abi spin var.
<laughs>
Bu senin, bu senin, bu senin. Los Lucky Blocks geldi. Dur bunu döndüreceğiz abi. Bak bunu kesin döndüreceğiz. Diamond çünkü.
Sen al onu, al onu, al onu çünkü.
Kakamaz geldi.
Çünkü oyun.
Dur abi sonda alacağım. Sonda alacağım bir dakika. Yerim var mı? Var.
Hayır, al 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 al, hemen al, hemen al.
Sonda alacağım.
Şimdi al, benim oyun donuyor. Kasıyor çünkü. Sen al.
Bir dakika.
Al al şimdi, şimdiyken al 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 al, ben kendimi yerime götüreceğim.
Aldım.
Direkt kendi yerime.
Abi al. Abi yapma.
Almıyor, almıyor.
Ya abi ya.
Video bak, videoyu izle göreceksin, tamam mı? Almıyor. Gerçekten almıyor.
Tamam. Niye almıyor ya?
Nereye gitti o? Bilmiyorum, almıyor. Aç bakayım.
Döndür.
Aç bakayım.
Açayım mı?
Aç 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 aç. Zaten alev vurmuş üstüne gelirken.
Hadi. İnşallah 6-7.
O da benim. <laughs>
Zaten senin abi bu. Ah be.
Satabilirsin.
Satayım değil mi? Abi bu arada bak bize mesaj verdi orada he.
Evet, birem stok falan dedi.
Hayır hayır, 6-7'ın yani böyle yavaş geçti ya. Aa geldi geldi. Sınırlı stok geldi. Sınırlı stok.
Nerede?
Beyefendi sınırlı stok geldi. Burada.
Nerede? Aha, sınırlı stok. Ne var sınırlı stokta, hemen açalım.
Çili çili imkansız yapma.
Çili çili zaten hiç yapamayız.
Abi Dragon Fruit Nigre yapacaktım ben.
Hızlı yap, hızlı yap, hızlı yap. Job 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 saurumuz var.
Onu sen
La Cucaracha'mız da var. Ama çiğ
abi sen onu abi sen onu şeyde şey yaparsın.
Tacocini yok.
Shorts'ta atarsın.
Tacocini var mı ama? Tacocini var mı?
Yok.
Sattın değil mi sen onu? Allah.
Ya ben bu çocuğu...
Tamam yapıyorum abi. Yapıyorum.
Bize Taco Genie yok.
Abi yapıyorum, dur dur. Ne taco cinsi ya.
Bize bu lazım. Bir tane brainrot god versin şuradan. Az önceki geçen kesin o brain şeyden yapılıyor değil mi?
Dur dur. Takosini çıkar çıkar. Takosini çıkar.
İnşallah çık.
Lucky Block'tan geliyor. Ama onu bitiredi. Aa bu benim. Bu benim abi.
Ne? Ha ben yapayım, ben yapayım.
Bu.
Dur göstereyim, ben yapayım. Göstermek amaçlı. Bekle. Bekle. Bekle, bekle.
Ben de yapacağım.
Bekle.
Aa oturdum.
Oturduk.
Bu benim abi, tamam mı?
Ben de, ben de, ben de, ben de. Bu benim, ben de, bekle. Göstermek amaçlı. Diğeri sende. Bir kere daha.
Ya ben ya anladım ben. Anladım ben.
Bir kere daha bende. Bak diğeri sende, tamam mı?
He tamam. Tamam. Bir daha yaparsa tabii.
Evet şarkı bitsin artık. Evet kazan.
Tamam bu gelen benim ama.
Tamam bu gelen senin. Ya, tamam kazandım. Al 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 senin bu, senin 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 senin. Al al bana doğru gidiyor.
Bir dakika döndürmemiz lazım abi. Bu sefer dene bir döndürmeyi.
Deneyelim.
Bekle sana gitsin.
Ne diyorsun oğlum, tövbe. <laughs>
Ay, sana gitsin dedim abi. <laughs>
Neyse ağacı alamadık.
Los Lucky Blocks geldi, bu benim.
Tamam aç. Döndüre.
Dur abi. Bu kalsın, bu kalsın. Los Lucky Blocks'u döndürmemiz lazım.
Ya bunu da döndürek, onu da döndürek hadi. Alamadım ki zaten. <laughs>
Alınmıyor işte. Hadi şuna efektler vursun hadi ya.
Al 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 al, vurmayacak evet. Al. Al ben önce şuradan.
Dur dur. Aa, gerek yok, gerek yok, dur. Alamıyor mu abi?
Al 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 al, need more base room in your base bu brain rot falan diyor.
Bir şeyler sat abi, bir şeyler.
Niye ya?
Sat da işte alabilelim, döndürelim aramızda. Aa tamam. Şey vurdu, Mateo vurdu. Abi açıyorum.
Oğlum bende çöpler varmış ya.
Sat sat, hepsini sat. Açıyorum abi.
Neyse artık Odin dindun yapamayacağız.
Aa,
Yapacak bir şey yok.
tamam açıyorum abi.
Aç.
Açayım mı?
Aç aç aç.
Açtım.
Ne çıktı?
Hadi.
67 mı çıktı?
Los Tipi Tacos çıktı ya. Satıyorum direkt.
Sat direkt sat. Aa ready diyor. Bakalım Mythical'dan ne çıkacak Mythical Lucky Block'tan.
Abi en kötüsü en iyisi bile çok kötü yani. Abi şey geldi.
Sammy geldi. Sammy'nin Spider'ını geldi. Al onu. Üzerine efekt vursun.
Ben bunu alacağım ama Efekt vurmasın zaten gerek var hatta ya. Efekt vursa iyi olur buna.
Ya o dursun, event yaparız.
Aha şey geldi.
Evet, bu biraz uzun video olacak galiba.
Daha da efekt vursun. Daha da efekt bulsun hadi. Vursun.
Bir tane ağaç sökmem lazım şuradan. Bir tane ağaç sökeceğim. Yeter, sinirlendim. Sen niye milleti ısırmıyorsun? Geliyorsun beni ısırıyorsun ha? Allah belanı versin.
Hadi bir efekt. Ya beni niye ısırıyorsun ya? Ya şunu ısır şunu. Ben bu arada Peritti Burrito'yu satıyorum ya. Aa, Lucky Block'lar geliyor. Bunlar benim. Taco bunlar. Dur, benim bir şeyler satmam lazım.
Taco da bana adminleri bana sattı mı he çakal? Şey neydi, saldın mı? Neyse, bir tanesini ben aldım. Sen bir şeyler satana kadar
Aa, pardon tamam. Sen al, geri al, geri al. Bunu al sen.
o benim, üçlü benim.
Aa şey gelmiş. O senin, o senin. Tamam.
Oo şey vurdu. O şey vurdu. Bubble gum vurdu.
Olmuş. Bekle biraz daha bekleyek.
Aa vurdu. Vurdu. <laughs>
Oha oha oha. Abi içinden çok kötü bir şey çıkacak. Çünkü çok fazla vurdu.
Aa, admin lucky block.
Aç, aç abi aç aç. Niye almıyorsun abi?
Alamıyorum.
Anne geliyor. La Cucaracha geldi bir dakika.
Al şunu. Al şunu gözünü seveyim.
Buna efekt vurması lazım.
Al şunu gözünü seveyim.
Abi abi dur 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 abi. Şunu açıyorum.
Ha aldım, son anda aldım.
Hadi.
Aldım son anda aldım aldım aldım. Aldım son anda aldım.
Bir kere güzel bir şey çıksa olmaz mı ya?
Aa, La Cucaracha 5 milyon. La Cucaracha 5 milyon.
Bir dakika bekle. Bu benim, bu benim mi?
İyice takip et sen onu. Senin o senin, bende var.
Doğru. Hadi vurun artık. Ya bu eventleri boşa yapıyorlar ki.
Evet, üçlüyü açıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Bakalım abone atanların şansı var mıymış? Hatta atmayanların. Evet, Los Tipi Tacos çıktı.
Bir tanesi bile şuna vurmuyor ya.
Sinirim bozuldu ya.
Ben bunu satacağım. Ben bunu satacağım. Hiç uğraşamam.
Grab deme. Ha bir dur, admin bloğumuzu fark etmedik. Hemen açalım onu da. Open the şey geldi.
Aa ben abi şeyi başlatıyorum.
Taco blok geldi. Taco blok geldi.
Abi Los Tortus'u başlattım.
Taco blok geldi.
Aa bunlar benim dur. Bunlar benim de. Bir yer açmam lazım.
Los Bombinitos.
Oh geliyor geliyor.
Taco gidiyor, taco gidiyor, taco gidiyor, taco gidiyor, taco gidiyor, taco gidiyor.
Aç, geliyorum geliyorum. Semini'yi satıyorum abi ya, yapacak bir şey yok.
Aldım, aldım senin içine. Aldım.
Dur. Tamam ben bunu aldım.
Heh, tamamdır.
Ben bunu da aldım.
Tamam.
Ne oldu?
İkisini de açıyorum abi.
Semih bir şeyi craft makinesine eklemiş.
Bir dakika, o açıla dursun, ben geliyorum.
Ne eklemiş?
Lost Sword.
Ana direkt oldu.
Aa! Craft süresini geçti.
Aa kro.
Ya onu şimdi açmayacaktım ya.
Ya senin ben var ya. Ne çıktı?
Ay nereden bileyim ben geçtiğini?
<laughs>
Alttaki yazıyı görmedim ki.
Ben de diyorum Allah Allah bir şeyler yazıyor. Bu nedir böyle?
Keşke okusaydım abi de geçmeseydim ya. Aa, TTT sahur geldi, alayım mı?
Al alma alma alma, daha şeyi geçti onun. Gitti daha o.
Olsun, alayım ben yine de. Ben yine de alacağım.
Bu ne, yeni brainrot God mı? Yok değilmiş, eskisiymiş.
Hangisi?
Sen TTT sağ aynen, bence de ne olur ne olmaz al.
Onu alalım.
Aynen.
Hadi bugün olmasa belki bir gün gelir yani. Aa, Squalana diye bir şey gelmiş şeye, craft makinesine.
Yani.
Makinesine.
Ya şunu yapamıyorum, o sinirim bozuldu ya.
O senin abi ya.
Ne secret? Hani secret mi gelmiş?
Secret Lucky Block gelecekmiş. Ama bunu döndürelim artık yani.
He. Bu tepede
Aa, Semisin hep.
niye şey var? Grow a Garden'dan biberler var. Bak şu tarafa bak.
Bilmiyorum ki.
İşte Grow a Garden yapımcısı da bu oyunun yapımcısı da. Kendi belli etti komple.
Bugün de Grow a Garden'da bugün de Grow a Garden'da şey yaptı ama. Aa, bu benim. Bu benim, tamam.
Aç bak.
Hadi.
Al al. Uy vurdu.
Tamam, taco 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 çok iyi.
Bunu da çek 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 çek, çekmedi. Çünkü mavi de olmadı.
Bir dakika, ben bir yerime bakayım, o gele dursun, tamam. Daha var.
Oy üstüne şey vurdu. Kedi vurdu, Nyan Cat.
Çok güzel. Nine Cat, Nine Cat çok iyi.
Bu arada takoları alak.
Oh, tamam, çok iyi. Galaxy. Tamam, çok iyi.
Al al al. Sana al diyorum. Al bence. Al direkt. Direkt al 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 al. Al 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 al. Dur. Almayı deneyeceğim.
İnşallah hata yapmamışızdır. Abi hadi al ya, hadi.
Alamadım.
Abi abi. Dur, açıyorum açıyorum açıyorum.
Yok olmuyor. Aç bakayım.
Hadi. Hadi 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 lütfen. Ah ah ah.
3 milyon veriyor oğlum. <laughs>
Sattım direkt.
Aha Karker Croft Rituals diyor. Ne olsun biliyor musun bak.
Sen al abi.
Aynen. Benim base'im uzak ya. Benim base'ime doğru gitsin sonra döndürelim. Aa secret gelmiş. Karker Kur ha ben alayım bunu.
Hani İnşallah alabilirsen abi.
Aldım.
Heh.
Ker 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 kur kur. Döndürsek mi la?
Direkt mi? Döndüremeyiz ki.
Dene bir. Dene.
Tamam.
Şuradayken alacağım. Dene.
Yakında Secret Lucky Block şey yapacakmış.
Ya
Spamlayacak.
niye almadın ya? Niye döndürmedik?
O kötü bir notu mu döndüreceğiz abi? Ayrıca zaten onlar event'e gideceği için.
Yıldırım peki bunu alev vurdu mu az önceki? Tüh, vurmamış ya. Breaking the record. Oo, yeni rekor kırmışız ha.
Yine kırmış oğlum. Bu her zaman kırıyor ya.
Oğlum çok oynanıyor la. Son son dünyanın hepsi oynayacak bunu. <laughs>
<laughs>
Bak vuracak şimdi bana. Hayret, vurmadı. Tin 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 tin.
Aa, sana Secret Lucky Block geliyor abi sana. Bak bunu da çevirelim abi artık.
Bence de bir zahmet. Bunu ben alayım direkt sen ya da sen al, ben direkt şeydim. Gelsin artık, gelsin. Video çok uzadı çünkü. Video neredeyse 40 dakika oldu. Kafama meteor düştü.
Aa geldi. Dur abi, alma alma.
Sen sona git, sona git, sona git, sona git, sona git. Sona doğru git.
Evet, ben sona gidiyorum.
Çünkü benim oyun biraz gidik.
Bu gelsin gelsin. Ben bir şeyime bakayım. Tamam, yerim var.
Glorbo Futuro. Al.
Eventler bitti ki.
Al, al şimdi al. Al dediğimi yap.
Neyse bekleriz.
Al dediğimi yap.
Dur dur. Tamam alıyorum. Şimdi alıyorum da inşallah alabilirsin.
Allah belanı versin.
Yine gitti ya.
Ya bu nasıl bir oyun ya?
Şu an bütün her şeyi kaçırıyoruz abi.
Aa, ne yazıyor?
Çam buldum. Kendi şey hesabımla döndüreceğim. Yan hesabımla.
Bence de en mantıklısı olur ya. Elin o
Ben yapacağım buldum vallahi.
kadar hızlı mı?
Hızlı hızlı sen rahat ol.
Aha geldi.
Sen rahat takma.
Aha geldi. Aha geldi. Aha geldi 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 geldi. Geldi. Bir parmak şıklatma geliyor. Boom. Oo, havada uçuyoruz.
Rainbow leru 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 leru.
<laughs> Leru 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 leru. Hop, craft machine de girdi.
Maşallah bütün efektleri de vurdu neredeyse. 175K mitik mi olur ya?
Yakında 1 milyon verecek. Alırım ki.
Harbiden.
Aha, uzaylı da şey de vurdu. <laughs>
Bütün efektler vuruyor, çıldıracağım he.
210. Aa Sami bak. Abu Sami'ye taco verek. Taco düşen var mı?
Taco düşen vardır da.
Ver.
Çok zor toplarız. Ay Yin Yang. 3 tane Yin Yang. Hadi çıkar inşallah bir şeyler ya. Para çıktı.
Abu Bonekka'yı alamıyorum ya.
Para çıktı.
Heh.
Para çıktı.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar. Son kez şeyler açalım böyle. Hemen. Çünkü video çok uzamaya başladı. Artık nereden keseceğimi de bilmiyorum. Ya fast spin yap şunu. Fast spin aç. Oy. Bir kasa dolusu para geldi. Neyse gel bakayım buraya. Void.
Abi, abi şansını kes. Abi. <laughs>
Ne oluyor, ne oluyor?
Yola bak.
<laughs> Al al al.
O Discord'a geldi.
Al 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 bunu almazsın, çok kötü olur.
Hayır, hayır alamıyorum. Hayır geldim tamam.
Hayır. Korktum oğlum, yapma şöyle şeyler. O zaman buradaki Espresso Signora'yı satalım.
Bak. Ateş bir vurdu var ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayalım lütfen. Eğer ne kadar like, ne kadar abone gelirse o kadar çok, o kadar fazla yayın gelebilir. Evet, dediğimiz gibi like atarsanız, abone olursanız size gösterdiğim videonun başında La Cucaracha 13 milyon veren saniyede onu vereceğim. Ya da bu yeni gelen Los Carcertiros'u verebilirim. Değil mi?
Değil mi? Ha.
Evet, kendinize çok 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 iyi baksınlar mı? Baksınlar tabii ki de, onlar takipçilerim benim.
Baksınlar.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Can we do it?